Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İnatçı TV'den hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Video geçmeden önce size bir tavsiyem var. Oyunu yükleyin. Artık karakterler o kadar kolay alınıyor ki en az 25 TL'lik karakter var. Bak en kötüsü 25 TL'lik var. Bunlar artık parayla satılıyor. Biriktirmeniz kolay zaten. Bakın her gün size bunlardan veriyor. Biriktirmeniz lazım. Görüyor musunuz? Benim karakterlerimi hemen gösteriyorum. Yani oyuna başlayınca sadece normal keçi veriyor. Bak sadece normal keçi veriyor. Bunları hep görevle yapman lazım. Artık öyle beleş vermiyor. Ben buradan iğrenç keçi aldım. Dev keçi aldım. Süslü keçi var. Magil var. Burada üçü zaten aynı hayvan. Bıgılart var. Tanker var. Ruj var. Old keçi. Sihirbaz, elf. Dolandırıcı, çok şapkalı uzaylı keçi var. Bir de en iyisi şu efsanevi keçi ve keçi efsanevi keçiyle oynayalım biraz. Bakın en kötüsü size bak. En kötüsü bak. Bak en kötüsü bile 25 lira. 25 TL. Onu biriktirirsiniz siz ya, alırsınız artık. Oyun çok güzel oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın 40 abone de çekiliş var bak. Vallahi çekiliş var. Az kaldık. 5 abone kaldı ya. 5 abone. Bir şey değil. 5 abone kaldı. Tyson'a takılacağın yeri var. Evet. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo abimiz arabanın üstünden atlayabilecek mi? Yoksa çarpılacak mı? Maalesef çarpıldı ama çok güzel bakın. Şimdi onu bağırttırıyorum. Bakın bağırttıracağım. Sesi iyi dinleyin. Oğlum şunun şeye bak lan. İyi ki almışım seni. Çok güzel ha. Özel povu ne söylüyor mu? İnsanlara dondurmakta özel gücü var. Hala bu seviniyor mal gibi. Evet bakın dondum. Hepsi bana bakıyordu. Ama dondular. Görüyor musun? Taş yaptım bunları hep. Bence yükleyin. Beyler. Beyler yükleyin beyler. Sıcacık sebebi sana olan aşkım. Çıkıp atlıyoruz. Atladık. Şaka şaka. Şimdi şunun üstüne çıkayım. Allah. Zıpla. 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 Evet öldük şu anda. Oha. Lan la boynun kırılacak la. La yavaş la. Ve evet. Erimiş keçimiz.
Bağıramıyor. O düşüyor maalesef. Wink. Görüyorsunuz hemen ayağa kalkabilir. Araba kazası istiyoruz be bro. Broman araba kazası broman. Ha ha ha. Oğlum ben ne yapacağım şimdi ya? Dün dün dün. Şimdi ters takla atacağız sonra. Hadi ters takla. Oha beyler, orada bir şey olmuş. Tospik abi gitmezse olmaz. Ben de gitmem lazım oraya. Oğlum hadi lan, ne oluyor lan burada? Oo bakın. Evet, Zonguldak taş kömürü. Zonguldak taş. Seni dondurma abi, lütfen beni dondurma abi. Abi lütfen beni dondurma. <laughs> Donuşa bak şunun. Ama tek sıkıntı var bakın. Biu çıka biu biu şaka, tek bir sıkıntı var, o ne biliyor musunuz? O ne biliyor musunuz? Bakın. Wink. Ah. Aa, olmadı be bro. Ne konuşuyorsun lan sen telefonda? Oğlum şuna bak lan. Oğlum niye onun en sevmediğim huyu ne söyleyeyim mi? Bir puan kırarım. Anca dans etsen. İşin gücün dans etmek senin. Bak hemen bir tane bacağını bir kırayım düşer şimdi yere. Görüyor musun? Ya yapışacaksınız yere, daha ne istiyorsunuz? Al. Ah bak bu dondu. Sen de mi donmak istiyorsun ya da ölmek mi istiyorsun? Ya da sana ne yapayım? Sana direkt koyayım ben ya. Vallahi koyayım. Neyse. Savaşa gidiyoruz beyler. Oo, büyük bir yanlış yaptı. Bura benim yerim lan. Oo. Oo, sinirlendi. Oo, bayağı iyi lan, bayağı güçlü bir keçi. Devasa bir keçi. Bu bayağı iyi bağırıyor lan bu. Bak bak nasıl bağırıyor.
Oo. Çarptı bunu. Yere döndü lan. Oo. Döndürdü. Uy. Döndü. Bakın çok iyi oluyor bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın zıplıyor. Neyse onu bunu boş ver. Aynen. Çok iyiydi. Sabah uyandım, uyandım. Bir de bakmışım ki ters takla attım. Şaka şaka. Sabah uyandım, uyandım. Bir de baktım ters takla attım. Şaka. Kızdı lan bunları abi, acayip kızdı. Bağır lan aslanım. Bağır aslanım. Bakın arkadaşlar yukarıda, en iyisi yukarıda bak şimdi. Bak. Bir dakika, yukarıda yapmam lazım. Acayip iyi. Yukarıda acayip iyi lan. Oğlum yukarıda yapmam lazım benim. Abi yukarıda ol. Lütfen yukarıda ol ya. Bir dakika. Heh, tamam. Baştan geçiyle oynayayım. Keçi keçi gel buraya. Verme lan. Bunun özel gücü ne, sıçmak mı? Sıçıp ne yapıyorsun sanki? Oba. Arkadaşlar boynu kırılınca ölür. Bak boynu kırıldı ve keçi keçi öldü. Video bitince size çok güzel bir şey yapacağım. Bakın. Gelin gelin. Keçi keçi ne yapacak? Keçi keçi bak ne yapacak. Kaç kaç. Keçi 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 iş başında. Aldı. Neyse. Bakalım onlar ölüyor mu yoksa durmuş mu? Yoksa bize şaka mı yapıyorlar? Tankeri merak ediyorsanız alın. Tanker burada. Bunlar da dursun.
Doğru var lan. Şöyle. Gel lan bakayım tren. Trenin üstünde atlayacağım, var mısın? Gel bismillahirrahmanirrahim. Bana çarptın. Oğlum bana niye çarptın? Ben ne yaptım şimdi? Kalk lan kalk. Oğlum. Bunlar domuz ama bir şey olmadı da bunlara bir şey. Oo, helal olsun domuzsunuz. Helal olsun. Evet arkadaşlar, size tek bir şey diyeceğiz. Tek bir şey diyeceğim şimdi size. Tek bir şey ama lütfen onu dinleyin. Bakın lütfen onu dinleyin şimdi. Bir dakika. Lütfen kanala abone olur musun? Bizim için. Lütfen kanala abone ol. İyi bayramlar.